Gelin kızlar, gelin gelin. Burası gayet iyi bir yer. Aynen kızlar gelin. Simli hadi gelin. Ay. Geliyoruz. Geliyorum. Ah, geldim. Simli var ya ne getirmiş bilin bakalım. Süs püs. Nasıl bildin? Süslü dedim pardon. Simli. Simli hadi gel. Geliyorum. Ah, ah, çantayı çok şey doldurdum. Anam biz bittik. Ah, ah. O kadar makyaj malzemesi koydum ki oyuncak bile koydum. Oynarız. <laughs> Var ya şimdi sen bazen neyse söylemek istemiyorum. Ah ne söyleyecektin canım? Neyse. Bura mı? Evet seçtiğimiz yer burasıydı. Tam buradaki yer. Ay düştüm. Ah evet eşyaları şöyle kenara koyalım da yerleşelim. Ah. Vallahi ben iki tane çanta koydum. Şimdi ben bir yere gidip bir şeyler aramak istemiyorum. İçeri geçeceğim ve uyuyacağım. Ah. 2 saniyede uyumak nedir ya? Neyse. Ay. Hadi siz de eşyalarınızı koyun da. Ay canım. Ah, bu ne ya? Kene mi? Burada kene gezer canım. <laughs> Of. Ay ben ama içeri giriyorum. Dur şimdi. Küçücük tek bir çanta getirdim. Sen de bize yardım edeceksin. O yüzden. Üf, şuraya koyuyorum o zaman. Ben de koyayım. Tavşan aynı benim gibi. Hadi siz de koyun. Ben de şuraya koyayım da. Hadi sen de koy. Aa, ne kadar koca bir ağaçmış öyle. Değil mi? Aynen öyle. Evet öyle. Ah canım acıdı. Seni gidip koca ağaç. Küçük ağaç diyecektim az kalsın. Neyse şuradaki minderi de şuraya koyayım da buraya çantaları yeniden koyalım. Çünkü oraya pis yer. Evet hadi koyalım. Ben koyarım hepsini. O kadar güçlüyüm ki. Çünkü aranızda tek ben erkeğim. Kız gibi konuşsam da erkeğim. Allah'ım yarabbim. Neyse. Ver bakalım. Koyayım. Hızlı olmaya çalışıyorum. Ya çalışıyoruz. Olmasın o. Aha.
Ha, sen olduğun yerde uyu. Olduğum yerde uyumak harika. Değil. Bir sürü böcek vardır. Ay yarabbim yarabbim. Neyse ben şunları koyuyorum. Ay çok düzensiz burası. Şunları düzenleyeyim. İlk olarak bu. Şöyle yanına el salı. El salı çantayı kim aldı ya? Ben aldım. Başka çanta mı bulamadın? Aynen öyle. Akıllıyım ben. Akıllı. Aa, koyamıyorum. Ay çantalar darmadağın olsun ne olacak? Ay tamam. Artık biz odun aramaya gidelim. Aynen öyle. Ben burada kalıyorum. Ağaca bakacağım. Tamam. Ben aramaya gidiyorum. Ah dur beni de bekle. Allah. Birbirinin üstüne atladılar resmen. Neyse ben de odun aramaya gideceğim. Aa dur ben çakmak getirmiştim. Ben onu çantadan alayım. Ah arıyorum arıyorum. Bir tane bile odun bulamıyorum. Ah. Ah. Aya da böceklidir. <laughs> Tamam ya yapmaz olaydım. Ben gidiyorum. Ay. Aa böcek. Ha, koca böcekmiş. Bana böcek diyemezsin. Neyse. Odun aramaya devam edin. Yalnız bu burada ne arar? Ben öbür tarafa gidiyorum. Doğru söylüyor. Hayret Simli ilk kez akıllı bir şey söyledi. İşte bir şey söyleyeceğim. Simli buraya geldi ve hiç mızırdamadı. Az mızırdadı. Bu da iyi bir şeydir. Oy. Neyse ben de gidiyorum. No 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 no. Ben de artık odun aramaya gidebilirim. Nereye gidiyorsun sen? Ben odun aramaya gidiyorum. Orada yok. Onlar da geliyor mu? Geliyorlar. Ah, Simli var ya bu sefer ilk defa az mızırdadı değil mi? Aynen. Ay. Arkadaşım diye demiyorum ama bu sefer aferin ona. Ah. Ya kalkamıyorum. Evet. What? Neyse. Şimdi odun aramaya yeniden başlayalım. Ben şu taraflara bakacağım. Yanımda kim gelir? Hiçbiri. Evet. Ben de şu taraflara gideceğim. Tamam.
Ben nereye gideceğim? Ben şu taraflara gideyim. Ya önümden çıkarır mısın ya? Asimi sen odun bulabildin mi? Ben de bir tane bulabildim işte. Ben iki tane odun bulabildim. Aa kabuk gelsene sen de. Geliyorum. Geliyorum. İki tane odun buldum ben de. Siz kaç tane buldunuz? Ben iki tane, sen? Ben de iki tane buldum. Şimdi de iki tane bulmuş. Hadi Yavuz sen de gel. Geliyorum. Ah, sonunda ikişer ikişer bulduk. Hayır yanlış bildim. Şimdi bir tane bulmuş. Ne yapayım yani? O tarafı bana yönlendirdiniz. Aslında bana ben şurada yattım, beni hiçbir şey demediniz. Ben de bunu bulabildim. Neyse bir fark yok. Hadi gidelim artık arkadaşımızın yanına. Aynen. Çizgili bizi merak edecek. Doğru. Zaten ben daha makyaj yapacaktım yani. Ne kadar önemli bir şey bu. O kadar önemli ki. Neyse hadi gidelim. Bir şey söyleyeceğim. Simle bir tane bulmuş, az bulmuş dedik de. Kabuk sen de öyle dedin. Ama senin bir tanesi minnacık maşallah. Bak bir tanesi büyük anladım. Şu küçücük odun. Bununla ne yapacağız? Ay boş ver işte. Artık şu yapalım şu ateşi. Ateş şey şunlar kimdeydi? Bendeydi, çantadan çıkartmıştım. Şimdi getiriyorum. Getiriyorum. Ah, sarısını getirmişim. Bu gözükmüyor. Ah, bu. İşte böyle. Hadi yakalım artık. Ama ilk olarak odunları doğru düzgün koymamız gerekiyor. Doğru söylüyorsun. Hadi şimdi onları yapalım. Böyle gayet güzel oldu. Evet. Şimdi sen makyaj yapabilirsin istiyorsan. Ah doğru unuttum. Çanta yerinde çantamdan alıp yapmam gerekiyor. <gasps> Olamaz. En kötü şeyi unuttum. Ne oldu, hemen koştun geldin. <gasps> Aynayı unuttum. En önemli malzeme ayna. Aynasız olmaz. Ne aynaymış arkadaş. Neyse biz de ateş yakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Minişler Dünyası kanalından Kabuk. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla videonun gelmesi için zil butonuna basmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.